Nereye de sen oynadın Şermin buralarda top.
Konteynerde oynarım bir dahaki sene.
Babaanne, babaanne de oynuyor. Allah'ım. Leyla epey kocaman çok seviyorum seni.
İnanılmaz işte.
Bir dahaki seneye bizimle oynak da geliyor. Hani iki tane oynak.
Anahtar.
Evet, şimdi oldu.
Dur kurubatayım ben bunu.
Ama ama nazar değdirdi, hop yap.
Bir şey yok, bir şey yok aşkım, bir şey yok.
Hop etti kızım, hop etti.
Böyle oluyor ya.
Bak düştü yine, kalkmayı da biliyorsun işte.
Bak Damla, o sefayı şeye kokudum gider.
Hadi kızlar herkes hazırlansın.
Yıldız çekiyor. Bekle.
Çağım hazır ya, çağım dışarıda kızım.
Mert bak bakalım ama bak.
Evet, bardağı yine almak.
Şimdi kurubattım.
Şey
Cemil'in soğanına da baksın.
Etmem tam turşu yiyecek turşu.
Lan! Canlı yayın nerede?
Damla.
Abi ne demiş hacı? Abi.
Yumak.
Ne?
Acun ne demiş?
Boş konuş. Önceki maç
Yabancı erken makem mi demiş?
Bodrum lakabı.
Allah'ım şunu oturuyorum çocuğum.
O telefonu elleme. Hayır. Ha gitti.
Ben geldim özüme.
Gitti.
Ben oynamıyorum.
Kim o anne?
Cengizciğim, şu kırlentleri şöyle düzelt, oralara da oturak açayım hadi.
Anne poz ver.
Tamam iyi oldu şimdi. Onu şimdi Mert ben oturayım ızgara yapayım annem ona.
Hadi anam, yardım edeyim hadi. Ne güzel oluyor yavrum.
He he aşağıya ben ayarladım.
Yukarı koy, yukarı koy şeyin üstüne ya.
Aynen. Şimdi ona tavaya koyuyor.
Ondan
Arım arım aşkım.
Hoppa. Telefonu elinden aldı buradan kırıp.
Telefonu aldı geldi hemen kaptı.
Fatma'nın amcaya telefonu amcanın telefonu.
Burayı ben közledim anladın mı? Köz yanıyor.
Amcaya ver. Amcası ee, ee.
Annem, babaannem, kızım babaannem.
Yanacağım şimdi.
Amcaya ver amcaya.
Babaannesinin ya. Nerede?
Nuh.
Benim doğamda var.
Limon dilim mi? Dileyim mi?
Limonumuz var. Gidiyor.
Getir dileyim.
Limon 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 limon.
Karşılığı.
Aslında bir tane saat getireyim.
Havada tutacağım onu.
Ver dileyim.
Bir dakika havada tutacağım, tamam mı? Öleceğim ya.